Geçenlerde yaşadığım bir olay üzerinde Türkiye'nin temel bir sorununu anlatmak istiyorum. Bir miktar küçük bir param vardı. Bunu bankaya vadeli olarak açmaya gittim. Bir banka, devlet bankası. Bu bankada o alt limitte açabiliyordum. Bir tek orada açıldığı için oraya gittim. Bir hesap açacağım, vadeli hesap. Cevap şu. Açarız. Sizin bizde hesabınız var mı? Vadesiz. Yok. O zaman size bir vadesiz hesap açmak zorundayız. Onun içine 50 TL koymak zorundasınız. Bir tane faturanızı da bize otomatik ödemeye bağlatmak zorundasınız. Ya ben vadeli hesap açmaya gelmişim. Vadesiz hesapla benim işim yok ki. Benim otomatik ödeme talebim yok ki sizden. Ama onu yapmazsanız bunu yapmam. Belki 50 tane imza attım. Gişeye yönlendirildim. Bireysel bankacılıktan gişeye. Orada da bekledim. Bir sürü işlemim yapıldı. Vadeli hesap cüzdanım işlendi. Ondan sonra tekrar Başar Bey şuraya imza atacaksınız, buraya imza atacaksınız. Şuraya imza atacaksınız, buraya. Bir 10-15'te orada attım. En son gidiyordum. Tekrar Başar Bey şuna da imza atmanız gerekiyordu. Oraya da, şu arkasına da, buraya da okudum anladım imza falan. Eve geldim. Ben bir küçük bir miktar paraya vadeli hesap açmaya gitmiştim. Bankadan çıktığımda o bankanın vadesiz hesap sahibi oldum. O bankaya 50 TL vadesiz hesaba para yatırmış oldum. Bir faturamı otomatik ödemeye vermiş oldum. İnternet bankacılığına geçmiş oldum. Eve geldiğimde akşam öğrendim ki bankadan gelen mesajda kredi kartım da basılmış, kredi kartı sahibi de olmuşum. Halbuki ben bir küçük paraya vadeli hesap açmaya gitmiştim. Şimdi beni bu durumda kurtaracak yasal bir düzenleme yok. Arkamda bir devlet yok. Bir yasa yok. Bir denetleyen bir mekanizma yok. Kardeşim, rekabet kurumuna göre, rekabet kanununa göre bir mal satılırken başka bir malın satışını mecbur tutamazsınız. Ama Türkiye'de bütün her yerde, her koşulda buna aykırı iş yapılıyor. Gidiyorsunuz elektrik idaresine, elektrik açacaksınız. Size deprem sigortası satın almanız gerektiğini söylüyor. Ben elektriğimi açacağım ya. Bambaşka bir olayla bambaşka bir şeyde satın alman gerekiyor diyor. Gidiyorum bir hesap açacağım. Bankanın bütün her şeyinden müşteri oluyorum. Bütün pazarlama şeylerinin hepsinde sattığı her ürünü bana o işte satıyor. Ya ben bir ürün için gitmiştim.
Türkiye'de en temel sorun dolar 18'e çıkmış, 12'ye inmiş, arada şu kadar para kazanılmış, kaybedilmiş. Tabii ki ekonomi çok önemli bir sorun. Ama bir şeyi ve çok önemli bir şeyi kaçırıyoruz. Bu ülkede bireyin temel hak ve özgürlüklerine dair kazanım elde edemiyoruz. Bana mesela insanlar bir örnek verebilir mi? En son bu ülkede bir bireyin ya şöyle olmalıdır, bu bireye artık bu şekilde davranılmalıdır diye bir yasa çıktı mı? Bireyin hak ve özgürlükleriyle ilgili. Ben bir müteahhite inşaat yaptırıyorum. Kat karşılığı, kentsel dönüşüm. Arkamda hiçbir şey yok. Git diyor onunla diyor bir şekilde anlaş diyor. Tut bir avukat, tut bir... Ya bana bir matbu bir şey çıkart, bir sözleşme çıkart. Devlet olarak de ki kardeşim sen de 5 milyon lira teminat yatıracaksın devlete de. İşi bitiremezsen de bu parayı kat maliklerine veririm de. Ne bileyim işi eksik bıraktığı zaman senin de müteahhitlik belgeni iptal ediyorum kardeşim de. Devlet kurumdan değil vatandaştan yana olmalı. Yani çıkıp da kredi kartında aidat ödemek, yıllık aidat almak yasaktır kardeşim diyor. Aidat alıyor. Git o zaman tüketici heyetine başvur. Ya madem alıyor, madem yasak o zaman gidin ne kardeşim senin bankacılık lisansını iptal ettim ya. Ben niye uğraşıyorum? Ben bu ülkede bir birey olarak kendi hakkım için koşturuyorum. Hayatın her alanında hakkımı almak için koşturuyorum. Ya böyle bir sistem olur mu? Böyle bir anlayış olur mu? İnsanların artık bunları talep etmesi lazım. Ya ben bu ülkede insan gibi yaşamak istiyorum ya. Kimseyle bir ilgim olmasın. Bir şey hakkımsa o bana gelsin. Hakkım değilse istemiyorum zaten. Ama hakkım olanı da birileri devlet olarak, yasa olarak, hukuk olarak arkamda olduğunu bileyim. Ben gittim o hakkı alabileyim oradan ya da devlet bana bu bunun hakkı kardeşim deyip oradan alıp bana versin ya. Ya siyaset bir konuşma, vakit geçirme, günü doldurma. Abi biz gelelim kadroları biz alalım. Bizim orada Yakup abi belediyede olsun abi. Bizim orada işi hallederiz abi. Ya şu şark kurnazlığından şu siyaseti kurtarmak lazım. Yani bugün bu siyaset ne konuşuyor? İşte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda bilmem kaç terörist var bilmem ne.
Ya varsa alın götürün. Ya ben neyi tartışıyorum? Yani ben vatandaş olarak bunu niye tartışıyorum? Varsa alın götürün. Yoksa yoktur. Varsa vardır. Yani gereğini yapın. Neyi tartışıyoruz? Niye ben böyle gündemlerle meşgul oluyorum? Benim hayatım her gün gidiyor. Benim bir Finlandiyalı gibi yaşama hakkım yok mu ya bu ülkede? Ya ben niye bir şeyler için hep koşturuyorum, hep stres yaşıyorum, hep bir tantana? Niye belli yasalar yok bireyi koruyan, bireyin haklarını koruyan, bireyi özgür kılan bir ilerleme neden yok bu ülkede? Temel sorun bu. Aslında bunun en temel sorunu da, sebebi de daha doğrusu aydın kesim. Bu ülkede aydın kesim sesini çıkartmıyor. Ya talep edeceksin, insanlara anlatacaksın. Beklentin bu olacak. Siyasetten bunu talep edeceksin. Ya ben boş boş yok işte Merkez Bankası arkadan sattı, yok önden sattı, yok vatandaş sattı, yok kurum sattı. Yok. Ya ben sorunuma çözüm istiyorum, çözüm. Hızır idi, Yunus idi siyaseti artık bu ülkede bitsin. Ya aydın insanlar artık bir şeye el koysun, bir talep etsin. Eğer etrafınızda talep eden, yanlışa yanlış diyen, doğruyu gösteren insanlar varsa onlara destek olun. Artık bu ülke bunları yaşamasın. Biz bir birey olarak ya daha güzel, daha haklara sahip olarak yaşayalım ya. Ya bir şey için koşturmayalım. Her gittiğimiz kurumda her bir şey için mücadele etmeyelim. Yani bir yerde bir şey görüyorsunuz. İşte bir market. Yani bütün olay vatandaş sanki enayi, pazarlama stratejisi bu ülkede vatandaşı enayi yerine koymak üzerine. Bir market yazıyor da bilmem ne 20 lira. Alıyorsunuz, aa diyorsunuz uygunmuş, gidiyorsunuz içeriye. 50 liralık alışveriş yaparsan 20 lira. Orada öyle yazmıyor, 20 lira yazıyor. Hadi tamam diyorsunuz, 50 liraya tamamlıyorsunuz. Diyor ki senin diyor bizim kurumun kartına sahip olman lazım. Hayda. Ya arkadaş bir orada bir şey gördüm 20 lira diye, onu alacaktım. İş nereden nerelere geldi. Ama beni koruyan var mı? Yok. Ya böyle olmaz diyen bir mekanizma var mı? Yok. Talep eden var mı? Yok. Böyle geldik, böyle gidiyoruz bir sistem. Ömrümüz gidiyor, hayatımız gidiyor. Bir Finlandiyalı gibi olamıyoruz. Niye olamıyoruz? Yazık değil mi bu insanlara ya?